Satranç gündeminden herkese merhaba. Ee, siyahlarla açılış serimizin üçüncüsü e, İskoç açılışı olacak. İlk ikisinde biliyorsunuz İtalyan ve İspanyol açılışlarına bakmıştık. E, İskoç'ta da e, son derece e, rahat, oynaması kolay bir varyant oynayacağız. E, Birçok varyantta da İtalyan ve İspanyol'a e, dönüşecek zaten varyantlar. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet, E dört, E beş, at F üç, at C altı ve D dört e, oynuyor beyaz. E alır D dört ve at alır D dört. Şimdi burada tabii at D dört dışında aslında başka hamleler de var. Önce onlara bakalım. Mesela fil C dört hamlesi e, İskoç Gambiti bu varyantın adı. Fakat e, bizi ilgilendiren pek bir durum yok burada. Çünkü biz burada fil E yedi oynuyoruz ve fil E yedi oynadığımız anda da e, bu aslında İtalyan e, açılışındaki pozisyona dönüşüyor. Çünkü hatırlarsanız burada e, E dört, E beş, at F üç, at C altı ve fil C dört oynadığı zaman burada fil E yedi oynuyoruz. İtalyan e, videosunda bunu görebilirsiniz. D dörde de E alır D dört alıyoruz. Ve oraya dönüştü. Dolayısıyla buna şu anda burada bakmamıza gerek yok. Ona bakmak isterseniz İtalyan dosyasından bakabilirsiniz. İtalyan videosundan. E alır D dörde burada e, C üç hamlesi e, asıl <clears throat> bakılması gereken hamle. E, şimdi burada siyahın tabii birçok seçeneği var ama ben varyantları oluşturmaya çalışırken e, oynanması kolay e, varyantlar yaratmak istiyorum. Merkezde kalıcı olmak istiyorum. Ona göre bir varyant seçip e, sizlere burada e, tavsiyede bulunmak istiyorum. O yüzden bir süre düşündüm buna. Bir, burada e, siyahın birçok hamlesi var. D alır C üç var, D beş var, at F altı var, D üç var. E, ben at F altıyı beğendim. At F altı. Zaten kendim oynasam da at F altı oynardım herhalde. En çok onu beğenmiştim. E beş. Çünkü E dördü istiyoruz. Burada tabii ki önce E beş sürmeli. E, ve at D beş oynuyoruz. Şimdi beyaz burada ne yapacak? Burada e, C alır D dört alabilir. E, Vezir B üç ya da fil C dört gibi hamleler yapabilir. Örneğin vezir B üç oynarsa. Şimdi atımızı istiyor. E, at istekte olduğu için. Şimdi atı kaçacağız. At B altı ve artık C alır D dört alması gerekiyor. Ve C alır D dörde de e, burada D altı hamlesini oynayabiliriz. Burada aslında D beşte de bir problem yok ama e, D altı hamlesi biraz daha baskın bir hamle. E beşe de basıyor ve E alır D altı ya da fil alır D altı alacağız. Ve bu pozisyonda siyahlarla son derece e, kolay oynanabilir bir konum. Yine fil E yedi ve rok atacağız fikir olarak baktığınızda. E, Konum eşit de değil yani burada siyahların biraz daha üstün olduğunu söylemek yanlış olmaz. E, çünkü gelişim olarak çok öndeyiz ve beyaz taşlar bakın B birde, C birde, F birde daha rok atmadı. E, merkeze de karşı hücuma geçtik. E, bu pozisyonda siyahlarla son derece rahat. Şimdi tekrar bu vezir B üç yerine şu konuma geri dönelim. Fil C dörde bakalım. E, burada da at B altı oynayabiliriz. Yine fili istiyoruz. Fil B üç geri çekiyor. Ve burada da D beş sürebiliriz artık. Bilmiyorum burada D altı. Burada da D altı oynanabilir aslında ama ben D beş demişim buna. İkisi de olur bence. Çünkü burada E alır D altı alacak. Veya eğer C D dört alırsa önce, önce E D altıya bakalım. E D altıya basitçe fili çıkacağız ve piyonu alacağız. Fil D altı ve rok kaleye bir şah istiyor. Biz de rok attık. E ne yapacak? Yani C alır D dört falan alırsa normal fili çıkacağım. Fil F beş olur, fil G dört olur. Ve yine bu pozisyon yani bence eşit değil burası yine. E, siyahlarla hafif üstün bir konumumuz var. Beyazın D dörtte izole piyonu var ve gelişim olarak da siyahlar daha iyi durumda. E, onun dışında burada fil G beş gibi bir şey yapabilir. Belki en iyi hamle bu. E, burada da basitçe fil E yedi oynayabiliriz. E, burada da en az eşitlik e, elde ettik. Fil E yedi almalı burada. Bunu alıp belki vezir E yedi, at D dört alabilir. E, fil D yedi oynayabiliriz. Ve yine çok eşit bir konum veya at D dört alabiliriz. Yani at D dört, vezir D dört. E, burada bilmiyorum kale D sekiz olabilir. E, A beş olabilir. Kale D sekiz herhalde daha normal hamle. Ve yine siyahlarla en az eşitlik elde ettiğimiz bir pozisyon. Şimdi tekrar geri dönelim. Burada E alır D altıya C D dörde bakalım. E, burada biraz kapalı bir merkez oldu ve şimdi yine aslında yine e, sanırım İspanyol'da buna benzer pozisyonlar vardı ya da İtalyan'da emin değilim. Fil G dört. Tabii ki filimizi çıkmışken iyi bir yere çıkmak isteriz. Zaten benim için iki aday olur burada başlangıçta. F beş ya da e, G dört. G dört daha mantıklı. Hem e, atı açmaza alıyoruz. E, D dört karesine baskı yapıyoruz. Dolayısıyla fil G dört son derece mantıklı. Ve burada da yine siyah e, file yedi oynayacak, rok atacak, vezir D yedi çıkacak ve taşları çok rahat, merkezi kuvvetli ve yine gelişim olarak da hatta hafif önde diyebiliriz. Yine siyahların hafif üstün olduğu bir konum. Burada at D beş oynadığımız konuma geri döndük. E, at D beşe C alır D dört alsın. C D dört nispeten en ana varyantı yine. Fil B dört şah. Burada da aslında siyahın başka seçenekleri de var ama ya D altı var yani başka derken. D altı oynayabilir. Fil B dört şah ve e, fil D iki oynadığı zaman da bunu alıp vezir D ikiye de D altı sürüyoruz. Ve ondan sonra yine fikir rok atmak. E beşe basıyoruz. Fil, fil B beşe de rok.
Rok, fil G dört, bu şekilde taşları çıktık ve son derece rahat bir konum. Yine bence e, belki de siyahın hafif üstün olduğu konumlar. Tabii ben bunların hepsini e, hepsini kontrol ediyorum. Stockfish'le bakıyorum, kendim anlamaya çalışıyorum, oynanmış olan oyunlara bakıyorum. Yani öyle üç beş dakikada bakıp da hadi bu iyi bu kötü falan diye ukalalık yapmıyorum. O konuda içiniz rahat olsun. Tabii ki siz de kontrol edin bunları oynayacağınız zaman. E, bu konumlarda siyahların hafif üstünlüğü var diyebiliriz. Şimdi tekrar geri dönelim. Ee, burada C üç hamlesine baktık. At D dört, yani en ana varyant bu zaten İskoç'a. Ve burada tabii bu pozisyonu oynayanlar bilir. En ana hamle, iki tane hamle var burada. En çok oynanan iki hamle var. Bir tanesi fil C beş, bir diğeri at F altı. Bunun dışında da başka hamleler de var ama en çok bu ikisi oynanıyor. Fakat biz burada tabii yine D altı oynayacağız. E, fikir yine atı buradan çıkmak, file yedi oynamak, rok atmak. Olay budur. E, ve fil D yedi çıkacağız sonra. At C üç, at F altı. Ve şimdi bu konumda eğer beyaz fil C dört oynarsa hemen İtalyan dosyasına geri dönüyoruz. Ve İtalyan dosyasında tam olarak bu pozisyon var. E, orada gösterdiğim şeylere yine bakabilirsiniz. Yani yine file yedi, kısa rok, fil D yedi. Bu şekilde taşları çıkıyoruz. Sonra kale E sekiz. Burada fil B beş oynarsa bu sefer de İspanyol dosyasına bakıyoruz. İspanyol dosyasında da tam olarak bu pozisyon var. Burada da basitçe fil D yedi, fikir yine file yedi ve kısa rok atıp sonra kale E sekiz gelmek ve siyahların son derece rahat bir oyunu var. Geriye at alır C altı kaldı. Ee, ciddi hamle sayılabilecek bir tek at alır C altı kaldı. At alır C altı alınca da B ile alıyoruz. Aslında biz bu yapılara da baktık İtalyan ve İspanyol'da. Sadece şeyde, özellikle İtalyan'da fil C dörtteyken bakmıştık. E şimdi burada dolayısıyla fil C dörde bakmayacağım. Çünkü fil C dört yine e, İtalyan dosyasındaki pozisyona dönüşmüş oluyor. Burada fil D üç dedim. Fil E yedi, rok ve rok. Ve ben burada yine analizi kesiyorum. Çünkü e, aslında yine İtalyan'da olduğu gibi burada da e, piyon formasyonumuz, taşların yerleri hepsi belli. Kale yine E sekize gelecek. D altı ve C altı, yani bu şekilde bir piyon yapımız olduğu için duruma göre bu atı D yediye çekip fil F altı da gidebiliriz. İstersek kale E sekiz, fil F sekiz, sonra G altı, fil G yedi de oynayabiliriz. Bu artık bizim e, vereceğimiz bir karar. Aynı zamanda pozisyona da bağlı olarak hangisinin daha iyi olduğu duruma göre değişir.
Bu varyantla ilgili analizlerim bu kadar. Şu ana kadar üç tane varyant baktık. İtalyan, İspanyol ve İskoç. Siyahlarla bir açılış repertuarı oluşturduk. Fark ettiyseniz üçünde de yapılar birbirine çok benziyor. Hep siyahların e, bu T altı, C altı, işte C yedi veya beyaz at alır C altı kırmazsa e, o zaman siyahı atın C altıda olduğu, yine kale E sekiz geldiğimiz pozisyonlar. Sistem açılışı dediğim gibi siyahlarla son derece rahat ve ben bu varyantları e, yıldırımlarda, internette, maçlarda denedim. Gayet iyi sonuçlar aldım. Pozisyon olarak da, yani sadece skor olarak değil, pozisyon olarak da gayet iyi pozisyonlar elde ettim. Çünkü dediğim gibi oynaması kolay ve çok fazla teorisi olmayıp fikirleri, planları bildiğiniz zaman zaten gerçekten e, hem çok zevk aldığınız hem de pozisyonlara çok hakim olduğunuz bir şey oynamış oluyorsunuz. E, bu da çok sizin oyun gücünüzü arttırabiliyor. Benim tavsiyem bu varyantları en azından internetteki maçlarda bir deneyin. E, birkaç kişi bana pasif olduğuyla ilgili eleştirilerde bulundu. Ben çok katılmıyorum. Pek pasif gibi gelmiyor bana. Çünkü burada iki tarafın da pozisyonu dengeli. E, beyazın atak yapıp siyahın savunma yaptığı bir durum yok burada. Aynı zamanda özellikle bu B C altılı yapılarda zaten siyahın pozisyonu son derece dinamik. Çünkü kale B'den oyuna girebilir. E, bu kale E sekizden oyuna girecek zaten. Şunları kaldıralım mesela. E, dolayısıyla burada siyahın pozisyonunun da son derece aktif olduğunu düşünüyorum. Merkeze baktığınızda da merkezde çok hafif beyazın bir üstünlüğü varmış gibi duruyor E dörtteki piyondan dolayı. Ama biz de aslında merkez karelerini bu D altı, C altı piyonlarıyla burada kontrol ediyoruz. Dolayısıyla e, burada bir karşılık veriyoruz merkezde. Dediğim gibi bu e, bence varyantları bir deneyebilirsiniz. Çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Beyazlarla çok iyi açılış bilen oyunculara karşı bu tarz varyantları oynayarak e, çok rahat çıkabilirsiniz açılıştan. E, yorumlarda da fikirlerinizi, eleştirilerinizi ya da sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de tabii ki cevaplarımı veririm. E, gerçekten iyi hazırlandım bunlara ve e, siyahlarla gayet oynanabilir olduğunu düşünüyorum. Üst düzey bakın şu pozisyon, şu an bu pozisyonda Timur Radjabov'un maçı var. Esipenko, Shigurov, Abdusattorov.
Bu, Demchenko gibi dünyanın üst düzey, Aronyan, dünyanın üst düzey oyuncularının e, konumu oynadığını görüyoruz. Dolayısıyla çok e, dediğim gibi rahat edeceksiniz. E, umarım bu üçlü açılış serimizi beğenmişsinizdir. Bundan sonra E dörde karşı bir açılış serisi gelir mi bilmiyorum. Çünkü normal E dört, E beş, E dört, E beşli yapıda belki burada işte beyazlı at C üç, F dört falan bu tarz veya at C üç, fil C dört tarzı şeyler olabilir. Onun dışında normal hani beyazın standart oynadığı at F üç hamlesine karşı at C altı ve burada da en çok oynanan fil C dört, fil B beş ve D dört hamlelerine baktık. E, atıyorum dört ata bakmadık. Bunun da videosunu yapacağımı zannetmiyorum. E, çünkü neden zannetmiyorum onu da söyleyeyim. At C üç oynadı. Yani yine at F altı oynarız. E, yine D dört sürdüğü zaman yine alacağız. Alınca yine D altı süreceğiz. Dolayısıyla bunun çok fazla yapılacak bir tarafı kalmayacak. Dönüşecek çünkü pozisyon. Şu an biraz önce baktığımız İskoç konumundaki pozisyona dönüşmüş oldu. E, dolayısıyla bunlara ekstradan bir video yapacağımı zannetmiyorum ama belki e, D dörde karşı bir repertuar e, oluşturabiliriz. E, bunların da biraz siz de fikirlerinizi yine yorumlarda belirtirseniz e, en uygun şekilde bakarım. Eğer bildiğim, sevdiğim konumlarsa ben de size aktarmaya çalışırım. Belki de dört D beşli yapılarda siyahla bir açılış repertuarı e, oluşturabiliriz. Umarım yayınımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen likelayın. Abone olmadıysanız da abone olun. Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere.